Merhaba. İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Dersi nokta atışı sunumumuza devam ediyoruz. Sevgili çocuklar, ikinci üniteden Amasya Genelgesi'nden itibaren arkadaşlar işte Sivas Kongresi, Erzurum Kongresi, Havza Genelgesi'ni çekmiştik bir önceki sunumumuzda. Bugünkü sunumumuzda arkadaşlar temsil heyetinin Ankara'ya gelişi, misak-ı milli kararları, yani temsil heyetinin Ankara'ya gelişi, son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin açılışı ve misak-ı milli kararlarından bahsedeceğim. Sunumu böylelikle arkadaşlar kapatmış olacağız sevgili çocuklar. Şimdi İstanbul'da açılacak olan Mebusan Meclisi'nin açılma kararı neydi arkadaşlar? Amasya görüşmelerinde alınmıştı. Hani İstanbul'da Mebusan Meclisi açılacak diyordu. Amasya görüşmesinde böyle bir karar alınmıştı. Bunun üzerine arkadaşlar İstanbul'da açılacak meclisi daha yakından takip edebilmek amacıyla temsil heyeti Ankara'ya gelmişti. Ankara'yı kendisine üst olarak seçmişti. Ankara'nın arkadaşlar temsil heyeti tarafından üst olarak seçilmesindeki nedenler ne olabilir? Ne olabilir arkadaşlar? Hemen açalım. Mustafa Kemal tabi Ankara'da coşkuyla karşılanmış. Ankara halkının Mustafa Kemal'i coşkuyla karşılamış olması Ankara'daki insanların milli mücadeleyi desteklediğini, milli mücadele taraftarı olduklarını göstermektedir. Temsil heyeti Ankara'yı neden kendisine üst olarak seçmiştir arkadaşlar? Ankara'nın İstanbul'a yakın olması, gençler meclis çalışmalarının yakından takip edilmek istenmesi, bu durum Ankara'nın coğrafi konumu ile ilgilidir. Devam edelim. Açılan slaytlara ve yorumlara dikkat edelim arkadaşlar. Ankara Batı cephesine yakındı. Cephe buradan kolay idare edilebilirdi. Evet. Bu durum Ankara'nın coğrafi konumu ile askeri faktörü ile ilgilidir. Faktör demiş. Ankara işgal edilmemiş bir yerdi ve Ankara halkı milli mücadeleyi destekliyordu. Bu durum Ankara'nın güvenli bir yer olduğunu göstermektedir. Devam edelim. Ankara Anadolu'da merkezi bir konumdaydı arkadaşlar. Böyle buradan Türkiye'nin birçok bölgesine kolaylıkla ulaşılabiliyordu. Yine coğrafi konumuyla ilgili. Ankara'da arkadaşlar demir yolu ağları geçmekteydi. Bu da gençler nedir? Ankara'nın ulaşım imkanları açısından gelişmiş olduğunu gösteriyor çocuklar. Ankara'nın iletişim ve haberleşme istasyonları açısından da arkadaşlar nedir? İyi bir durumda olması yine Ankara'nın üst olarak seçilmesinde etkili olmuştur sevgili çocuklar. Meclis-i Mebusan halk temsilcilerinin geldiği meclistir. Yani Meclis-i Mebusan nedir? Halk temsilcilerinin seçildiği, geldiği bir meclistir. Günümüzdeki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne benzetilmektedir. İlk defa Erzurum Kongresi'nde toplanması için çağrı yapılmıştır. Mebusan Meclisi'nin arkadaşlar. Amasya görüşmesinde serbest seçimler yapılarak toplanması kararlaştırılmıştır. Ülkede serbest seçimler yapılmış arkadaşlar.
İstanbul hükümeti milli mücadele yanlısı kişilerin seçimleri kazanacağını düşünmediği için seçimlere müdahale etmemiş, engellememiştir. İtilaf devletleri de aynı şekilde arkadaşlar. Seçimleri engellememiş, meclisin açılmasına karşı çıkmamış. Hani mecliste kendilerinin aleyhine kararlar alınabileceğini düşünmemişlerdir. Devam edelim. Hakkında tutuklama kararı olan Mustafa Kemal İstanbul'a arkadaşlar gitmemiş. Temsil heyetinin merkez olarak seçtiği Ankara'ya arkadaşlar gelmiş. Burada İstanbul'a gidecek mebuslarla bir toplantı yapmıştır. Onlara isteklerini sunmuştur. Demiştir ki arkadaşlar İstanbul'a gidecek Mebusan Meclisi'ne gidecek milletvekillerine Mebusan Meclisi'ne beni başkan olarak seçin. Meclis başkanı olarak seçin. Bakın yorum önemli. Meclis dağıtılırsa Mustafa Kemal meclis başkanlığı yetkisine dayanarak meclisi Anadolu'da bir yerde açmak istemektedir. Mustafa Kemal İstanbul'da olmadığı için meclis başkanı seçilememiştir. Mecliste müdafaa-i hukuk grubu kurun diyor arkadaşlar. Mustafa Kemal arkadaşlar yine İstanbul'da olmadığı için müdafaa hukuk grubu kurulamamıştır. Onun yerine Felah-ı Vatan, Vatanın Kurtuluşu grubu kurulmuştur. Müdafaa hukuk grubu kurun diyor Mustafa Kemal. Fakat kurulamamıştır. Yerine Felah-ı Vatan, Vatanın Kurtuluşu grubu arkadaşlar kurulmuştur. Ne diyor Mustafa Kemal? Erzurum ve Sivas Kongresi'nde alınan kararları mecliste kabul ettirin. Üçüncü isteği ise arkadaşlar bağımsızlık mücadelesini kabul ettirmektir. Osmanlı Mebusan Meclisi gizli bir toplantıda misak-ı milli kararlarını kabul etmiştir arkadaşlar. Misak-ı milli kararları nerede alınmıştır? Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde. Misak-ı milli kararları nedir? Arkadaşlar, misak-ı milli kararları milli ant sözlük anlamı açtığınızda milli ant, milli yemin arkadaşlar anlamına gelmektedir. Kurtuluş Savaşı'nın yol haritası ve gerekçesi, gerçekleştirilmek istenilen hedef, gerekçe değil tabii ki, gerçekleştirilmek istenilen hedef arkadaşlar misak-ı millidir. Milli sınırlardır. 30 Ekim 1918 tarihinde Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığı anda henüz işgal edilmemiş Osmanlı sınırları misak-ı millidir arkadaşlar. Buralardan taviz verilemez. Devam edelim. Arkadaşlar, evet. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığı anda işgal edilmemiş Osmanlı sınırları bir bütündür, parçalanamaz arkadaşlar. Gerçekleştirmek istenilen milli sınırlarımız belirtilmiş ve ülkenin bütünlüğü vurgulanmıştır.
Maddeler teker teker açılsın, yorumlara bakalım. İşgal altındaki Arap halkın bulunduğu yerlerde seçimler yapılacak. Arap halk isterse özgürce kendi geleceklerine kendileri karar verecek deniliyor arkadaşlar. Wilson ilkelerine uygun hareket edilmiştir. Hani Wilson ilkelerinde azınlıklar çoğunlukta bulunduğu yerde devlet kuracak deniliyor ya arkadaşlar. Buna uygun hareket edilmiştir. Kars, Ardahan, Batum'da gerekirse tekrar halk oylamasına gidilecek. Çünkü biz arkadaşlar bölgedeki halkın çoğunluğunun Türk olduğunu düşünüyoruz ve buna güveniyoruz. Halk oylaması içinde bir sakınca görmüyoruz sevgili çocuklar. Batı Trakya'nın durumu, orada yaşayan halkın vereceği serbestçe kararlarla, seçimlerle belirlenecek diyor. Bölgede Türk halkının yine çoğunlukta olmasından dolayı burada bir seçim yapılmasında arkadaşlar bir sorun görmüyoruz. Misak-ı Milli'nin bu ilk 4 maddesi sınırlarla ilgilidir. Erzurum Kongresi'nde bahsedilen milli sınırlar burada çizilmiştir. İstanbul şehri ve Marmara'nın güvenliği sağlanmalıdır. Boğazların dünya ticaretine açılmasına Osmanlı Devleti ile ilgili devletler birlikte karar verecektir. Boğazlar dünya ticaretine açılacaksa Osmanlı ile birlikte diğer devletler arkadaşlar. Boğazların güvenliği sağlanmak istenmiştir. Devam edelim. Azınlıklara verilecek haklar komşu ülkelerdeki Müslümanlara verilecek haklar kadar olacaktır. Devletler arası eşitlik vurgulanmıştır. Uluslararası eşitlik ön plana çıkmıştır. Siyasi, mali ve adli gelişmemizi engelleyen her türlü sınırlamalar kaldırılacaktır. Tam bağımsızlık ilkesine vurgu yapılmıştır. Kapitülasyonlara arkadaşlar karşı çıkılmıştır. Misak-ı Milli'nin önemi. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin aldığı kararlardır. Nerede alınmış? Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde. Sınırlarımızın neresi olacağı belirtilmiştir. Misak-ı Milli, milli sınırlar. Tam bağımsızlığa vurgu yapılmıştır. Misak-ı Milli'de ulusal egemenlikle ilgili madde yoktur. Sınırlarla ilgili, bağımsızlıkla ilgili maddeler vardır. Ulusal egemenlikle ilgili maddeler yoktur. İlk defa kapitülasyonlar reddedilmiştir. Uluslararası eşitlik ilkesi arkadaşlar ön plana çıkarılmıştır. İstanbul'un işgaline neden olmuştur. Çünkü İtilaf devletleri Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde onların lehine kararlar alınacağını düşünemiyorlar. Ama arkadaşlar son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde vatan, millet, Sakarya, misak-ı milli sınırları, bağımsızlık, manda ve himayenin reddi gibi birçok konu arkadaşlar gündeme gelince tabii ki arkadaşlar ne yapacaklar? İtilaf devletleri İstanbul'u sevgili çocuklar işgal etmişlerdir. Evet. Son Osmanlı Mebusan Meclisi misak-ı milli kararları ile tam bağımsızlıktan yana kararlar almış. Bu durum işgaller ve sömürge amacı güden İtilaf devletlerinin çok hoşuna gitmemiş. Bunun üzerine arkadaşlar 16 Mart 1920'de İstanbul işgal edilmiş. İşgal edildikten sonra ne olmuştur? Milletvekillerine falan ne olmuş bakalım. Ali Rıza Paşa hükümetine baskı yapılmış ve Ali Rıza Paşa hükümeti istifa etmiş. Yerine arkadaşlar Damat Ferit hükümeti kurulmuştur. Bakın Damat Ferit hükümeti kurulmuştur. Meclisi Mebusan bas- basılarak burada bulunan milletvekilleri sürgüne gönderilmiştir. İtilaf devletlerinin milli iradeye saygı duymadığını gösterir. Mustafa Kemal'in meclisi İstanbul'un dışında bir yerde toplama fikrinin haklı olduğu ortaya çıkmış. Bu durum Mustafa Kemal'in ileri görüşlü olduğunu arkadaşlar ortaya koyar. İtilaf devletleri işgalin gerekçesi olduğunu ve karşı konulmaması, işgallerin geçici olduğunu ve buna karşı konulmaması gerektiğini söylüyorlar. Türk halkının tepkilerinden çekinmektedirler. Devam edelim. İstanbul'un işgalinin sonuçları. İstanbul hükümetinde değişiklikler olmuştur. Bazı milletvekilleri tutuklanarak Malta adasına sürgüne gönderilmiştir. Meclis askıya alınmıştır. İstanbul hükümetine güven azalmış, milli mücadeleye güven artmıştır. Temsil heyeti tekrar İstanbul ile ilişkileri kesmiştir. TBMM'nin açılmasına zemin hazırlamıştır arkadaşlar. Bunun üzerine Mustafa Kemal İstanbul'un işgal edildiğini arkadaşlar Hamdi Bey'den duyuyor ve telgraf alıyor. Bunun üzerine arkadaşlar hemen çalışmalara başlıyor ve tedbirler almaya başlıyor. Anadolu'da tek yetkili makam temsil heyetidir diye bir bildiri yayınlıyor arkadaşlar. Bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması. Anadolu'daki tek yetkili makam temsil heyetidir diyor. Ankara'da olağanüstü yetkilere sahip meclis toplanacaktır diyor arkadaşlar. Bunun için mebus meclis seçimleri yapılacak. Mebus yani milletvekilleri seçimleri yapılacak. Mebusan Meclisi'nden kaçabilen milletvekilleri Ankara'ya gelecek. Sonuçta onlar da halk tarafından seçildiği için arkadaşlar ne yapılıyor? Görevleri devam edebiliyor. Ankara'ya gelecekler diyor. TBMM yokluklar içinde 23 Nisan 1920'de arkadaşlar Hacı Bayram Camisi'nde Cuma namazından sonra dualarla kurban kesilerek, slaytımızı açınca şimdi resimleri göreceksiniz. Dualarla kurban kesilerek arkadaşlar açılmıştır. Bu yıl Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasının 100. yılı olduğu için arkadaşlar burayla ilgili bir soru mutlaka bekliyorum. Bu slaytı tekrar tekrar izleyip arkadaşlar yapmış olduğumuz sunumu tekrar tekrar dinleyin. Çünkü burayla ilgili mutlaka bir soru bekliyorum. Sevgili çocuklar, devam edelim.
Evet. Cuma namazının ardından dualar eşliğinde açıldı arkadaşlar. Ve şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin özelliklerinden falan bahsedeceğiz. Bakın, TBMM'nin açılması ile temsil heyetinin görevi sona ermiştir. Egemenlik yani yönetim yetkisi halka geçmiştir. Yeni devletin temelleri atılmıştır. Ülke yönetimi ile ilgili kararlar artık burada alınacaktır. TBMM'nin açılması 24 Nisan'da yapılan arkadaşlar başkanlık seçimlerinde Mustafa Kemal Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde arkadaşlar meclis başkanı seçilmiş ve bir önerge sunmuştur. Bu önergede hükümet kurmak zorunludur. İstanbul TBMM'nin kurucu meclis olduğunu gösterir. Hükümet kurmak zorunludur diyor arkadaşlar. Nedir? Geçici olarak bir hükümet başkanı tanımak veya padişah vekili atamak doğru değildir. Meclisin sürekli olacağını, geçici olmayacağını gösterir. Büyük Millet Meclisi'nin üstünde bir kuvvet yoktur. İstanbul hükümeti yok sayılmıştır. Padişah ve halife baskıdan ve zordan kurtarıldıktan sonra meclisin karara vereceği kararlarla yerini alacaktır. Arkadaşlar, birlik ve beraberliği bozmamak için böyle bir karar alınmıştır. Büyük Millet Meclisi yasama ve yürütme yetkisini kullanmaktadır. Bu yetkiye sahiptir. Arkadaşlar, Güçler Birliği ilkesi benimsenmiştir. Güçler Birliği ilkesi hızlı ve çabuk karar alabilmek amacıyla arkadaşlar ne yapacaktır? Böyle bir ilke benimsenmiştir. Güçler Birliği ilkesi savaş durumunda olduğumuz için, olağanüstü bir durumda olduğumuz için hızlı ve çabuk karar alabilmek için Güçler Birliği ilkesi benimsenmiştir. Meclis içinden seçilen bir heyet hükümet işlerine bakar. Meclis başkanı aynı zamanda hükümetin de başkanıdır. Meclis hükümet sistemi benimsenmiştir. Meclis hükümet sisteminde arkadaşlar hükümet kurmak zordur. Daha sonra hükümet bunalımı falan yaşanacak ve parlamenter sisteme geçilecek. Cumhuriyet ilan edilecek. Cumhuriyetin ilanında arkadaşlar bunlardan bahsedeceğim size. 23 Nisan 1920'de TBMM'nin açılması ile Yeni Türk Devleti kurulmuştur. Temsil heyetinin görevi sona ermiştir. İstanbul hükümetinin yanında TBMM açılınca yönetimde iki başlık ortaya çıkmıştır. İlk TBMM bağımsızlığı sağlamak için uğraşmıştır. Kurucu meclis arkadaşlar özelliği göstermektedir. Güçler Birliği ilkesini benimsemiştir. Meclisin açılması ile egemenlik millete geçmiştir. Sevgili çocuklar, Güçler Birliği ilkesi yasama ve yürütme yetkisini Türkiye Büyük Millet Meclisi kullanmıştır arkadaşlar. Savaş durumu olduğu için hızlı ve çabuk karar almayı amaçlamıştır. Sevgili çocuklar, birkaç tane bunlardan çözelim, sonra sorumuzu bitirelim. Ankara'da telgraf ve ulaşım imkanlarının iyi olması merkez seçilmesinde etkili olmuştur. Doğru.
Misak-ı Milli ile milli egemenlik gerçekleştirmeye çalışılmıştır. Hayır. Misak-ı Milli'de milli egemenlikle ilgili maddeler yoktur. Bağımsızlıkla ilgili maddeler vardır çocuklar. Unutmayın, çok soruluyor. Osmanlı Mebusan Meclisi açılınca temsil heyetinin görevi sona ermiştir. Arkadaşlar Türkiye Büyük, hayır yanlıştır bu. Türkiye Büyük Millet Meclisi açılınca temsil heyetinin görevi sona ermiştir. Karıştırmayalım yargıları. Misak-ı Milliye kararları İstanbul'un işgaline neden olmuştur. Evet. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde alınmıştır. İstanbul'un işgaline neden olmuştur. İlk TBMM'de kararlar çabuk alınabilmesi için Güçler Birliği ilkesi benimsenmiştir. Güçler ayrılığı ilkesi değil arkadaşlar. Yanlış. Devam edelim. Misak-ı Milli'de kapitülasyonların reddedilmesiyle ekonomik bağımsızlık gerçekleştirmeye çalışılmıştır. Doğru arkadaşlar. Devam edelim. Çıkmış 2012'de bir soru sevgili çocuklar. Misak-ı Milli ile ilgili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı ile ilgili bu yıl bir tane kesinlikle soru bekliyoruz. Yine söylemiştim, birçok kez söyledim. Çünkü arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 100. yılı bu yıl. Misak-ı Milli'nin önemi düşünüldüğünde şemadan soru işaretiyle gösterilen yere aşağıdakinin hangisi getirilebilir? Erzurum ve Sivas Kongresi kararları benimsenmiştir. Kapitülasyonların kaldırılması istenerek tam bağımsızlık vurgulanmıştır. Türk vatanının sınırları çizilmiştir arkadaşlar. Misak-ı Milli, milli sınırdır. Mondros imzalandığı anda henüz işgal edilmemiş Osmanlı sınırlarıdır. Arkadaşlar gerçekleştirmek istenen hedeftir aslında Misak-ı Milli. 2013 arkadaşlar. Verilen bilgilerde aşağıdakilerden hangisi amaçlayan bir karar yoktur? Arkadaşlar ne demiştim? Hiç soruyu okumuyorum bakın. Ne dedim bununla ilgili? Misak-ı Milli'de ulusal egemenlik yoktur demiştim arkadaşlar. Ne vardı Misak-ı Milli'de? Bağımsızlık vardı, milli sınırlar vardı. Bakın ulusal egemenlik gördüğünüz üzere yoktur. Milli mücadele döneminin değişik zamanlarında alınan yukarıdaki kararlardan hangileri yönetimde egemenlik anlayışının değiştiğinin kanıtıdır? Vatanın bütünlüğü milletin bağımsızlığı tehlikededir. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Bak sınırdan bahsediyor, egemenlikten bahsetmiyor arkadaşlar. TBMM'nin üstünde bir güç yoktur. Yani padişahlık makamı yok sayılmış. Türkiye Büyük Millet Meclisi arkadaşlar nedir? Türk halkını yöneten bir kurum olmuştur. Egemenlik anlayışında bir değişiklik olmuştur. Yalnız 3. Devam edelim. Misak-ı Milli kararlarında bu madde ile ilgili aşağıdaki hangisi amaçlanmıştır diyor. Azınlık hakları komşu ülkelerdeki Müslümanlara verilen haklar kadar arkadaşlar olacaktır. Sınırlarımız dışındaki Müslümanların hakları korunmak amaçlanmıştır. Burada bitirelim arkadaşlar bunu.
Burada bitirelim. Sevgili çocuklar, beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Misak-ı Milli kararları ile ilgili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 100. yılı olduğu için arkadaşlar bunlar burayla ilgili çok soru sorulacağını düşünüyorum. Bir soru mutlaka gelecek. Sevgili çocuklar, beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.